Yaz bitti. Sesin ay düştü. Mavi neonları söndü sahil çay bahçelerinin. Ortalıkta birkaç sarı yaprak, yarım bir çay ve sadece hatıralar var. Yaz bitti. Çekildi gözlerin lacivert sulardan. Ay gitti. Hani bu sondu? Hani ağlamak yoktu? Geride yosun kokusu ve şarkıları Ege'nin. Geride korku. Yaz bitti. Ay düştü ellerimden. İsmin şimdi şurada, üstünde şu iskelenin. Yaz bitti. Sesin ay düştü içimden. Bütün şarkılar gibi kederli. Unutulmuş bir akşam tanışıklığı kadar derbeder. Her şeyi aslına döndüren bir ateş, aşk ve nar. İşte sonbahar. Yaz bitti. Çekerek içimden ne varsa, iyot kokan, deniz kokan, sen kokan, rüzgarı saçlarına benzetmek ve saçlarını rüzgara verişini beklemek, bir taburenin üstünde oturup seni özlemek bitti. Ay gitti ellerimden. Yaz bitti. Hadi ömre yürüyelim. Geriye şiirler kalsın. Belki kimsesiz anılar. Sevdanın yoksullarına dağıtacak kadar. Belki bir imbatla, bir martı kanadında ya da yarım bırakılmış bir akşam şarkısında. En iyisi bir dalganın köpüğünde kalsın adın. Anlaşılan artık olmamalısın. Radyolarda şarkılar dinlemeliyim. Hangisi sana benziyorsa ben de biraz söylemeliyim. Güneşi avuçlarımıza bırakan bir Temmuz'un ardından yürüyüp gitmeliyim. Seni lacivert sularından çıkarıp Ege'nin, okyanusların bitimsiz mavilerine terk etmeliyim. Kim bilir, belki de artık üşümeliyim. Hey sonbahar, ben şimdi seni sevmeliyim.
Yaz bitti. Sesin ay düştü. Mavi neonları söndü sahil çay bahçelerinin. Ortalıkta birkaç sarı yaprak, yarım bir çay ve sadece hatıralar var. Yaz bitti. Bitti.